Merhaba arkadaşlar, bu videoda bir transistörün sağlamlık kontrolü nasıl yapılır? Transistör NPN mi PNP mi olduğu nasıl anlaşılır? Ayrıca transistörün bacaklarının tespiti nasıl yapılır? Bunu anlatmaya çalışacağım basit bir şekilde. Öncelikle diyot eşdeğer devresine bakmamız gerekiyor. Konuyu daha iyi anlayabilmemiz için. Bir transistör, gördüğünüz gibi NPN ve PNP yapıda iki tane transistörümüz var bizim. Şimdi transistörün gördüğünüz gibi diyotların artı kutupları base bacağında birleştirilmiş, eksi kutupları kolektör ve emitere konumlandırılmış. Bu şekilde, yani artı kutup ortada, yani pozitif, pozitif ortada, negatifler dışarıda. NPN'i bu şekilde anlayacağız. PNP'ye bakarsak da burada base bacağında negatif kutuplar birleştirilmiş, pozitif kutuplar dışarıda, yani PNP. Arkadaşlar diyotu ölçerken ne yapıyorduk biz? Diyodun artı bacağına kırmızı probu, eksi bacağına siyah probu değdirdiğimizde değer görüyorduk. Diğer türlü tersi bir ölçümde ise değer görmememiz gerekiyordu. Bu şekilde diyotun sağlam mı bozuk mu olduğunu anlıyorduk arkadaşlar. Ve biz ölçü aletini diyot konumuna aldığımızda şu şekildeki eşdeğer devresine bakarak eğer gördüğünüz gibi artı kutup base'de, diyodun artısı kırmızı probda, siyah probu değdirdiğimde eksi kutba, yani negatife değer görmem gerekiyordu. Gördüğünüz gibi değerler görüyorum değdirdiğimde. Tersi durumda ise değer görmemem gerekiyor arkadaşlar. Bu diyotun sağlam olduğunu gösteriyor ve doğru bir şekilde ölçüm yaptığımızı gösteriyordu. Ve bu şekilde ben transistörün eğer kırmızı probum base'deyken kolektör ve emitere değdirdiğimde değer görüyorsam bu orta bacağın base olduğuna ve transistörün NPN tipinde transistör olduğunu. Aynı şekilde burada ise eksi probum ortada, siyah probum ortada, kırmızı probu diyotların artı kısmına, yani kolektör ve emitere değdirdiğimde değerler görüyorsam bu transistörümde PNP, yani base bacağında siyah prob varsa, base bacağında siyah prob varken kırmızı probu emitere ve kolektöre değdirdiğimde ben ölçü aletinde değerler görüyorsam arkadaşlar bu transistörün PNP'dir. Aynı şekilde kırmızı probum base'deyken eksi probumu kolektör ve emitere değdirdiğimde ölçü aletinin ekranında değerler görüyorsam bu transistörümde arkadaşlar NPN tipinde transistördür diyeceğim. Orta bacak tespiti beni base'e götürecek arkadaşlar zaten. Bu şekilde ölçüm işlemimi yapacağım. Şimdi şuradaki şemaya da bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi NPN tipindeki transistörün şuradaki bize bir ipucu veriyor. Gördüğünüz gibi diyot, aslında şu diyot eşdeğer devresine atıfta bulunuyor burada. Eksi taraf bu taraf, artı taraf bu taraf. Burada da eksi taraf bu taraf, gördüğünüz gibi artı taraf bu taraf.
Şimdi hemen şöyle bir tablo hazırladım ben. Bu tablo üzerinden transistörlerimi sırayla ölçmeye başlayayım ve ölçümler üzerinden konuyu kavrayalım arkadaşlar. Şimdi ilk başta BC327 isminde bir transistörüm var. Ölçü aletimi diyot konumuna getiriyorum arkadaşlar. Ölçü aletim diyot konumundayken şu şekilde bir tablo hazırladım ben arkadaşlar. Bu tablo yardımıyla ben transistörün sağlam mı bozuk mu olduğunu, NPN mi PNP mi olduğunu, ayrıca bacaklarının tespitini yapacağım. Şu şekilde yazılı taraf bana bakacak şekilde transistörü yerleştirdim ve bacaklarına 1, 2, 3 isminde isim verdim. Şimdi diyot konumundayken siyah probu 1'de tutacağım ve 2'ye 3'e gezeceğim. Sonra siyah probu 2'ye alacağım. 1'e ve 3'e değdireceğim. Sonra siyah probu 3'e alıp 1 ve 2'ye değdireceğim. Bu şekilde ölçümleri buraya yazacağım. Sonra da bu yaptığım ölçümlere göre transistörün değerlerini, bu gelen değerlere göre yorumlayıp bacaklarının tespitini yapacağım. Şimdi siyah probum 1'deyken kırmızı probumu 2 ve 3'e değdirdiğimde, şimdi 2'ye değdirelim arkadaşlar. Herhangi bir değer gözükmüyor gördüğünüz gibi ölçü aletinde. 3'e değdiriyorum. Gene bir değer yok. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Değer görmedim. İkinci siyah probu 2'ye alıyorum. 1'e değdirdiğimde 655 değerini gördüm arkadaşlar. 3'e değdiriyorum arkadaşlar. 658 değerini gördüm. 658. Üçüncü bacağa geldim. Siyah probum üçüncü bacaktayken 1 ve 2'ye değdireceğim. 1'e değdirdim değer yok. 2'ye değdirdim değer yok arkadaşlar. Ölçüm işlemim bitti bu transistör için. Şimdi yorumlamaya geçelim. Siyah probum ortadayken, hemen şemamıza dönelim. Siyah probum ortadayken ben değerler gördüğüm için bu transistörün PNP yapıda bir transistör arkadaşlar. Ayrıca bu 2 numaralı bacakta base bacağı olmuş oluyor. Ve arkadaşlar ben 1'de ve 3'te değerler gördüm. Peki bu değerler farklı. Burada da büyük olan değer emiteri temsil eder arkadaşlar. Yani 658 655'ten büyük olduğu için 3 numaralı bacak emiteri temsil ediyor. Bu şekilde de emiter ve kolektör bacaklarını ayırt etmiş oluyoruz arkadaşlar. Yani 1 numaralı bacak kolektör, 2 numaralı bacak base, 3 numaralı bacak emiter oluyor arkadaşlar. Bu şekilde ben tespit işlemini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. İkinci transistörümüzü ölçmeye geçelim. İkinci transistörümüz BC108 arkadaşlar. Şöyle çentikli yapıda bir transistör BC108.
Şu şekilde ben şematize ettim ve dedim ki 1, 2, 3 şeklinde numaralandırdım. Şimdi bu transistöre bakalım hemen arkadaşlar. Bu transistörde de durum aynı. Siyah probu 1'e alıp hemen ölçüme başlayayım vakit kaybetmeden. Siyah probumu 1'e aldım. Ölçü aletimin ekranına dikkat edin. 2'ye değdirdiğimde 713 değerini gördüm. 3'e değdirdiğimde bir değer görmedim. Yani 2'deyken 712 değerini gördüm arkadaşlar. Hemen yazalım. 3'te bir değer yok. Şimdi 2'ye alıyorum. 2'ye aldım siyah probu. 1'e ve 3'e değdireceğim. 1'e değdirdim, değer yok. 3'e değdirdim, değer yok arkadaşlar. Devam ediyorum. 3'e aldım siyah probumu. 1'e ve 2'ye değdireceğim. 1'e değdirdim, değer yok. 2'ye değdirdim. 713 değerini gördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 713. Ölçüm işlemim bitti arkadaşlar. Şimdi yorumlamaya geçiyoruz hemen. Artı probum ortadayken değerler gördüğüm için, artı probum ortadayken değerler gördüğüm için transistörüm NPN. 2 numaralı bacak orta bacak olduğu için bu base bacağı. Değerlerden hangisi büyük arkadaşlar? 3 numara büyük, 3 numara emiter. 1 numara bacakta kolektör. Yani 1 kolektör, 2 base, 3 emiter arkadaşlar. Ve transistörüm de sağlam. Ölçümlerimde herhangi bir sıkıntı yok. Devam edelim. Gene çentikli bir transistör BC140 isminde bir transistör arkadaşlar. Hemen onu da ölçelim. Şu şekilde şematize ettim yine. 1, 2, 3 şeklinde isimlendirdim. Bu şekilde hemen ölçümümüzü yapalım. Birinci bacaktan başlayalım. Birinci bacak eksi probu birinci bacağa değdirelim ve diğerlerini gezelim. 2'ye değdirdim arkadaşlar. 636 değerini gördüm. 3'e değdiriyorum. Herhangi bir değer yok. 2'deyken 636 değeri 3'te yok. Eksi probu 2'ye aldım. 1'e değdirdim. Değer yok. 3'e değdirdim. Değer yok arkadaşlar. Eksi probu 3'e aldım. 1'e ve 2'ye değdireceğim. 1'e değdirdim, değer yok. 2'ye değdirdim. 642 değerini buldum arkadaşlar. Ölçüm işlemi bitti bu transistör için. Yorumlama kısmına bakalım. Artı probum 2'deyken değerler gördüğüm için, gördüğünüz gibi artı probum ortadayken değerler gördüğüm için bu transistörüm NPN'dir. Ve 2 numaralı bacakta base'dir.
Büyük olan emiteri temsil ediyordu. 642 değeri 3'te. Bu da emiteri temsil ediyor. 1 numaralı bacak ise kolektör. Yani 1 numaralı bacak kolektör, 2 numara base, 3 numara emiter. Bu tarz çentikli transistörler için bir ipucu vereyim arkadaşlar. Çentik'ye yakın olan bacak her zaman emiterdir. Bunu da söylemiş olalım. Evet, gelelim arkadaşlar son transistörümüzü ölçmeye. Bu transistörde ise şöyle bir durum var. Şematize ederken şuna dikkat edin. Transistörde şu iki delik gördüğünüz gibi ortadaki bacaklar üstteki deliğe daha yakın. Ben bu şekilde şematize ederken de buna dikkat ettim. 1, 2 ve 3 şeklinde numaralandırdım arkadaşlar. Şimdi ölçümümüze geçelim. Transistörümüz 2N3055. 1 numaralı bacak 2'ye ve 3'e gezeceğim şimdi. Artı numaralı prob, kırmızı probu artı 1 eksideyken 2'yi artıya değdirdim. Değer yok. 3'e değdirdim. Değer yok arkadaşlar. 2 numaraya geçtim. 1'e ve 3'e değdireceğim. 1'e değdirdim. 521 değerini gördüm. Yazalım hemen. 3'e değdirelim. Bir değer yok arkadaşlar. Şimdi 3 numaralı bacak. Yani gövdeyi 3'e değdirdim. 1'i ve 2'yi gezeceğim. 1'e değdirdim. Değer yok arkadaşlar. 3'e değdirdim. 2'ye değdirdim. Gördüğünüz gibi 512 değerini buldum. Pardon, şöyle 3'e değdirdim. 1'e değdirdiğimde gördüğünüz gibi 511 değerini görüyorum. 2'ye değdirdiğimde herhangi bir değer yok. Şimdi arkadaşlar ölçüm işlemi bitti. Yorumlamaya geçelim hemen. Artı prob 1'deyken değerler gördüğüm için gördüğünüz gibi artı prob orta bacak. Diğerlerine gezdirdim. Değerler gördüğüm için bu transistörüm de NPN tipinde bir transistördür. Büyük olan değer emiteri temsil ediyor. 521 büyük, 2 emiter, 3 kolektör ve 1 numaralı bacak ise base'i temsil ediyor. Yani bu base, 2 numaralı bacak emiter, 3 numaralı bacak da gövde ise kolektörü temsil ediyor arkadaşlar. Ve transistörüm sağlam, ölçümlerimde herhangi bir yanlışlık yok arkadaşlar. Transistör ölçme işlemi bu kadar arkadaşlar. Bu tabloyu kullanarak basit bir şekilde olayı kavrayana kadar ölçümlerinizi bu şekilde yaparsanız sonrasında bu tabloya da gerek kalmadan otomatik bir şekilde eliniz alışacak ve transistörün sağlam, bozuk, NPN, PNP ve bacaklarının isimlerinin tespitini rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Eklemek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey olursa videonun altına yorum yapabilirsiniz arkadaşlar.